Ferencvaros Rangers maçı dostlar. Burada Ferencvaros Avrupa'daki ilk 8 içindeki yerini korumak için çok önemli bir maça çıkıyorlar. Rangers ise ilk 24'e girmek için son şanslarını kullanıyor. Burada çok önemli bir maç her iki takım için de. Rangers şimdiye kadar 1 puan alabildi ve 33. sırada yer alıyor. Bunun önündeki 3 maçı da kazanırsa ilk 24 şansını garantilemiş olacak. O yüzden bu maçı da kazanmak isteyeceklerdir. Avrupa'da Rangers ekibi 2 gol atabildi ve kalesinde tam 9 gol gördü dostlar. Burada Ferencvaros'tan daha önce Fenerbahçe maçında bahsetmiştik. Evlerinde özellikle etkili bir oyunları var. Ben burada taraf bahsim maç sonu bir ev sahibi kazanır şeklinde olacak. Bize 1.70 oran veriyor. Ama biraz daha garanti isteyen arkadaşlar ev sahibi herhangi bir yarıyı kazanır şeklinde de bahis alabilirler. Bu da 1.35 oran veriyor bizlere dostlar. Ayrıca buradaki ben Ferencvaros'un oyun anlayışından kaynaklı geçen sefer Fenerbahçe maçında bunu vermiştik. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, 8.5 üst toplam korner baremi alınabilir. İlk yarı ev sahibi 2.5 üst veya 3.5 üst kaçtan açılırsa korner alınabilir. Burada Ferencvaros'un etkili atakları genelde kornerle sonuçlanıyor ve duran toplarda çok iyiler. Korner işlerini seviyorlar. En çok kafa golü atan ekip Avrupa'da. O yüzden burada ben ev sahibi ekibinde bol bol korner kullanmasını bekliyorum. İlk yarıdan da 2.5 üst ya da 3.5 üst olarak korner seçeneklerini değerlendirebilirsiniz. Ayrıca burada iki de sürpriz tahminim var. Birincisi ev sahibinin 17 şutu, en az 17 şut çeker. 2.54 oran veriyor bize. Ferencvaros'un çok şut çekme eğilimi normalde yok. O şut ortalaması biraz düşük bir takım ama evinde oynadığı bu maçta bol bol şut çekmek isteyecektir. Eğer golü erken bulmazsa, şayet çok erkenden bir 2-0 3-0 yakalamazsa çok sık burada şut deneyecektir. O yüzden ben 17 şutunda 2.54 orandan değerlendirilebilir görüyorum. Ayrıca ev sahibi her iki yarıda da gol atar oranı 2.63 dostlar. Burada da her iki yarıda gol atması da çok sürpriz olmaz bence. 2.63 de çok güzel bir oran. Tabii ki bunlar biraz daha riskli tahminler. Risk almak istemeyen arkadaşlar daha önce söylediğim tahminleri de değerlendirebilirler.